TV9 ekranlarından herkese iyi akşamlar. Aileleri ve arkadaşları bir araya getiren yarışma programımız Kimin Sırasına hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte Metingir'in grubu var.
Merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Öncelikle nereden geldiniz ve çok merak ediyorum. Neden Metingir'in?
Ankara'dan geldik. Metin Girin ismi başvuru yaparken isim girmeyi unuttuk.
İsim girmeyi unuttuk ya.
O yüzden Metin Girin olarak kaldı.
Komik bir grupsunuz. Ayağınıza sağlık, hoş
Teşekkürler.
Salakla burada.
geldiniz. Ve hemen diğer tarafımda ise Banal grubu var. Hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz.
Evet, ben Atlas.
Evet.
Ben Abidin.
Ben Akif.
Memnun oldum. Nereden geldiniz ve neden Banal acaba?
Biz burgerciden geldik. Biz burgercide çalışıyorduk. Daha sonra televizyon programında böyle bir program gördük. Sonra işten çıktık. Sonra da buraya geldik. Lahmacuncu açacağız. Banal ismini koyacağız. Amerikan burgerlerinde de artık yapmayacağız. Kahrolsun! Yapmayacağız! Kahrolsun! Yapmayacağız!
Ve şimdi bu akşam acaba kim 300.000 TL'lik çekle eve dönecek? Onu görmeden önce kısa bir VTR ile ekiplerimizi tanıyalım.
Merhaba, ben Beray. Kazandığım parayla ilk başta kendime yeni bir Gibson Les Paul, ardından da tonlarca tantuni almak istiyorum. Tavuk tantuniyi çok seviyorum. Paramın büyük bir kısmını da bunu harcamayı düşünüyorum. Teşekkürler.
Ben Samet. Borçlarım var.
Ben Güneş. Bu parayla kriptoya yatırım yapacağım.
Ne istediysek onu yapacağız. Kimse bize karışamaz. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.
Bugüne kadar hiç kazanmadım. Çünkü bugüne kadar hiç yarışmadım. Savaşmayan birine karşı nasıl galip gelebilirsin ki? Savaşma ve yarışma sırası bende.
Mahvolmuş hayatlar olağandır. Bilgeler içinde, ahmaklar içinde. Ancak o mahvolmuş hayat bizimki olduğunda işte o zaman farkına varırız.
İlk etapımıza başlıyoruz. İlk etapımız güç ve koordinasyon. Oyunumuzun adı Denge Hattı. Bu oyunumuz tamı tamına 10 puan. 15 saniye içerisinde el becerisi en yüksek oyuncumuzu seçmeniz gerekiyor ve hemen ardından 30 saniye içerisinde kural olmaksızın en uzun kuleyi yapan kazanacak. Hazırsanız 15 saniyeyi başlatacağım. 3, 2, 1, başlayacak.
Beyler ben yapamam.
Şöyle bak.
Benim elim ayağım tutmuyor.
Ben yaparım.
Ben yaparsın, ben sana güveniyorum. Niye?
Bence de sen yaparsın.
Sen o burgerciye giren arkadaşın.
Vallahi.
Sen ne yaptın? Dövdün abi.
Ben dövdüm.
Lahmacun açar gibi düşün.
Lahmacun açar.
İnce ince dokunacağım.
Son 3 saniye. Sen de sıra kaldı.
İnce.
Hadi.
Tamam ben yapıyorum.
Evet, 15 saniyemiz bitti. Sizlerden kim olacak Metin Girin?
Ben olacağım.
Güneş yarışacak. Banal'den Abidin yarışacak.
Ben yapacağım.
Ve şimdi 30 saniyenizi başlatacağım. Hazırsanız 3, 2, 1, başlasın. Evet, iki takım da hırslı gözüküyor. Acaba anaokulundan beri el becerilerini ne kadar kullandılar merak ediyoruz. İki takım da farklı bir teknik üzerine çalışıyor. Güneş sistematik ilerledi.
Yapamıyor lan baba baba.
Abidin biraz düşünüyor.
Yapamıyor. Sen yapacaksın. Yapacaksın oğlum.
Evet.
Ya hadi lan.
Süremiz azalıyor.
Yukarıya doğru, yukarıya doğru, yukarıya doğru düşün. Yukarıya doğru düşün. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru.
Süremiz azalıyor.
Kebap gibi düşün. Yukarıya doğru.
Evet, Güneş tamamladı.
Yukarı, arasına koy. Arasına, arasına.
Abidin düşünüyor. Evet, süremiz bitti. Tebrik ederim. Bu oyunun kazananı 10 puanla Metin Girin.
Olsun olsun olsun. Hadi beyler hadi.
Hız kesmeden tebrik ederim. Hız kesmeden ikinci etabıma geçiyorum. Hafıza ve zeka. Oyunumuzun adı Prizma. Tekrardan 15 saniye içerisinde oyuncularınızı seçeceksiniz ve hemen ardından 30 saniye içerisinde 7 tane renk diziliminin ardından 30 saniyede doğru dizilimi yapan ekip kazanacak. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1. Burada görsel hafızası en iyi ekibinizi seçmeniz lazım.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben çok kitap okuyan biriyim.
En iyi oyuncunuzu seçmeniz lazım.
Evet. Ben kitap okuduğum için hafızan gelişir.
Görsel hafızasına güvenen gelsin.
Hafızan geliştiği için de ben bu işi yaparım.
Tamam abi sen de.
Charles Bukowski gibi dizeceğim abi hepsini.
Tamamdır abi, güveniyorum.
İki ekip de hırslı gözüküyor.
Ben güveniyorum. Yapacağım bu işi.
Sen halledersin abi.
Yapacağım ben bunu.
Lahmacuncuyu düşün.
Aynen.
Evet, sizden kimler? Beray Bey yarışacak, sizden ise Atlas Bey yarışacak. Öncelikle Banal ekibimle başlıyorum. Ekrandan renkleri takip edebilirsin ve hemen ardından 30 saniyen başlayacak. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1.
Doğru dizilim yapmışsındır umarım. Hiçbir şey yapamazlar. Ve son 5 saniyen.
Yapamadı, yapamadı.
Kontrolleri yapıyoruz. Ve dizilimin yanlış. Hemen diğer ekibimize geçiyoruz.
Şimdi.
Ümidimizi kesmek gerek yok. Bu etaptan maalesef Banal 20 puan alamadı. Hazırsan Beraycığım.
Pardon. Hazırım.
Ekranda renkler sırayla gösterilecek ve dizilimine başlayacaksın. 3, 2, 1. Hızlı olan kazansın.
Yanlış yapacak bu, yanlış yapacak.
Hadi Beray.
Hadi yap da göreyim lan. Hadi yap da göreyim.
Çok iyi.
Yapamaz ki.
Hadi yap da göreyim.
Kolay değil mi öyle bakıp?
Ya öyle atkıyı matkıyı takıyorsun değil mi? Onun gibi olmuyor. Ya şapkayla gelmiş.
Bak, boşuna
Bira mira. Bunlar yasak değil mi ya?
Ayıp.
Bırak ya. Kardeşim konuşma.
Yaptım sen de.
Sen Ben senin hiç gözüm tutmadı.
Tutmasın.
Hiç gözüm tutmadı. Okuduğum kitaplarda senin gibi adamları çok görüyorum, hep dayak yiyorlar.
Tantuniyi hatırla.
Sen lahmacuncuya gel ben
Bak tantuniyi düşün, sakin. Daha iyi düşün.
Ve süren bitti Beraycığım.
Şey yanlış şurada. Şurada bir şey yanlış.
Kontrollerimizi yapıyoruz ve maalesef Metin Girin'de yanlış dizilim yaptı. Bu etaptan kimse tam puan alamadı. En kritik bölüme geldik. Ve bu etap bilgi ve kültür etabımız. Oyunumuzun adı Flash Yanıt. Kalan yarışmacılarımızı hemen kürsüye davet ediyorum.
Sen de bu iş.
Çevireceğim yeri.
Sizlere yönelteceğim soruların doğru ve yanlış olduğuna karar vereceksiniz. Zile ilk basan doğru cevaplama hakkını kazanacak. Hazırsanız başlıyorum. Güneş sistemindeki en büyük gezegen Satürn'dür.
Doğru.
Yanlış. Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük ili Konya'dır.
Doğru.
Doğru. Develer hörgüçlerinde su depolar.
Doğru.
Yanlış. Teşekkür ederim. Sizleri yerlerinize alalım.
Biz burgerciye geri gidelim. Vallahi Burgerciye geri gidelim.
Evet. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Adama
Ve şimdi bakalım kim kazandı.
Bizi de çok
Sizlerin fikirlerinizi almak isterim. Kısa bir fikir almak isterim.
Abi adam hiçbir şey yapmadan kazandı.
Ne hissediyorsunuz? Kazandınız mı?
Kazandığımızı düşünüyoruz.
Adam bir kere hiçbir şey yapmadan kazandı.
He, bir tane doğru verdim.
Çok kolay kazandı.
Ve
Eforsuz.
Yarışmacı mıyız?
şimdi çeki vereceğim.
Vallahi.
Hazırsanız kazananı açıklıyorum. Kazananı açıklıyorum. Maalesef kazananımız yok.
Nasıl?
Evet.
Evet.
Nasıl?
Nereye yok? Var. Gayet var.
Ve çeki ikiye bölüyorum.
Bölemiyoruz.
Böyle bir şey olmaz.
Ya bir kere tantuniye yetmez ki abi o para ya.
Şöyle hep birlikte gelin.
Tamam ben size IBAN'dan açacağım, sen ver.
Hep birlikte isterseniz
İki kere yanlış yaptı ya orada.
Sağ olun hanımefendi.
ikiye bölelim.
Lütfen.
Hep birlikte. Evet, nasıl hissediyorsunuz?
Beraber kaldıralım.
Çok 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 gururlu hissediyoruz.
Dostluk kazansın.
Dostluk kazansın.
Çok gururluyuz. Çok gururluyuz.
Yarısı bizim.
Türkiye kazansın.
Tamam, ben IBAN'dan yollayacağım sana. Sen rahat ol. Aa diyeceğim. Ateş ediyorlar sana. Evet.
İyi akşamlar Türkiye. Hoşça kalın.